İsteyenleri yayına alabiliriz. Yayına gelirseniz sevinirim. Girsin mi? FPS bayağı düştü. Ping de düştü biraz. 10 puanız kaçtayız? O an yeni 0 kill. Kimse avlama yapmıyor ki. Evet, ping varken hiç kimseyi birisini öldürebileceğim bile düşünmüyorum derken bir anda iyileştiler ki. İnşallah ölmem buna lan. Lan şöyle çekelim ha. Tamam. Evet, bunu da aldım. Çok güzel aldım ha. Direkt konuşanlar sesini küfür falan ediyorlar. Çok gördüm. Tamam, şimdi maç başlarsa. Sen kime dalıyorsun kardeşim? Gel. Diyeceğim de öleceğim şimdi ya. Evet. Ne? Ne oluyor oğlum? Ay. Neyse başlıyor. Adam win almış. Bakalım biz ne zaman alacağız. Artist oynuyorum ben bunu. Artist. Sü. Hadi bakalım. Hadi be. Bir ne lan ben hadi. Neyse sonra göstereyim. Bunu çok daha fazlası. Ne yaptılar be? Pörp. Gel hele. Alo. Ya sesini de kapatamayacağım şimdi ya. Neyse hepsi düşsün. Ya arkadaşlar beni almak istiyorsanız kimseye vurmayın. Dokunmayın yani. Dokun ittin ama böyle bunlar kalsın. Ölsün. Gitsin. Mesela. Ya gıcıklık. Bu kadar kolay olamaz.
Çok kolay. Alabilirsiniz. Derken ölmeyin de. <laughs> Şöyle gidelim. Ortada varsa güzel. Çıkacak varsa. Black hemen. Heh, tamam. Ne? White. Ay.
Κάπου.
Of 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 of. Benim dikkatsizliğim ki o. Ben şunların
Πάνε στο μαγαζί, ακριβώς από πίσω από το μαγαζί, ρε μαλάκα.
hepsi konuşuyor, susturalım şunları. Bizim Allah. Ya kolay işte de ben Allah. Bu yeşil kim lan? O da 4. Bundan olmuyor. Kimse kill almıyor harbiden bak. Benimki kaç taneymiş? Dur daha şey göster. Dur bekle göster. Gelsin görsün o. Bir tane ne varmış? Bir kere bin alan almış. Kaç? 1, 0, 1. Ne oldu kardeşim? 2. Kaç senin? Tövbe bismillah görmez orayı. Alttan giriyorlar. Çok yaptılar. Lan yeter yeter. Nerede? Mavi. Of. Ne şey çok yaptılar. Düşen olacak baya ama onlardan biri ben miyim? Hayır. Oh, Allah. Ay buradakiler kim? Black. Evet dikkat dikkat dikkat. Arkadan hemen kayabilirler. Tamam yok. Ay korktum. Lan vurma. Uf. Kim lan o sarı?